Tabii bir de bizi çok üzen bir şey oldu yani maalesef. Bunu bir daha söylemekte fayda var.
Lütfen abi buyurun.
Çünkü savaşın olduğu yerlerde kan ve gözyaşı vardır. Tarafı kim olursa olsun. Kim olursa olsun kan ve gözyaşı vardır. Maalesef istenmeyen görüntüler ortaya çıktı. Nedir? Mesela birkaç tane örnek vereyim. Bir tanesi Barış Pınarı Harekatı'nda bir tane muhabir. Biz ona şarlatan diyoruz affedersiniz ama şarlatanlık.
Estağfurullah.
Herhangi bir, evet, şarlatanlık, bunun başka bir şeyi, bu tiyatroculuk.
Tahmin edebiliyoruz. Biz de ekranlardan takip ettik. Çok abartı, çok abartı söz konusuydu.
Tabii TRT muhabiri normal yayın yapıyor. Sen orada niye eğiliyorsun? Niye siper alıyorsun? Niye hangi bombalar geliyor üstüne? Yok kurşunlar sıkıyorlar. Yerde sürülmeceler. Bunlar yanlış ama bu hareketi yapanlar halen sokakta. Biraz daha ileri gidelim. Yakın zamanda deprem yaşadık. Depremde ne oldu? Depremde aman yaralıyı bekletin, yayına girmedim. Bir bakıyorsun bir başkası ayağını çamura sulamış, üstünü başına çamur yapmış. Ya biz 15 gün arabada yattık ya. Üstümüz başımız çamur olmadı, toz oldu ama çamur olmadı. Bunlar ajitasyon. Bunlar Türk medyasına yakışmayan tipler. Şimdi burada da oldu.
Neden prim tanınıyor peki?
Ona da geleceğim.
Neden prim tanınıyor?
Burada ne oldu bu savaşta? Gittiler. Vay beni 21.01'den aradılar. Sıkı sık sesle konuştular. Efendime söyleyeyim beni tehdit ettiler. Benim numaramı bir tek kurumum biliyor. Geç onu. Senin affedersin donun lastiğine kadar hangi ülkeden o ürünü aldığını yazıyor. Telefonunu vermişsin, sosyal medya adresini vermişsin, bütün bilgilerini vermişsin oraya. Sen kimi kandırıyorsun ya?
Bir nevi PR mı yapılıyor?
Ama niye kızıyorum buna?
PR mı yapılıyor?
Niye kızıyorum? Tabii PR yapıyor. Bu şaklabanlıktır, tiyatroculuktur. Ama burası kan var, ölüm var, gözyaşı var, anneler, babalar, çocuklar ölüyor, hayvanlar ölüyor. Burada hayvanlık yapmanın manası yok. Bu bir tiyatroculuktur. İşte biz bu yüzden orada sorun yaşadık. Hani diyorlar ya işte İsrail askeri, polisi, Filistinliler şunlar niye gazetecilere kızıyor diye. Diyorlar ki Türk gazeteciler buraya geldiler. Bir kısmı burada olaylar abartarak veriyorlar. Savaşı anlat kardeşim. Şimdi ben bunlar yüzünden sorun yaşıyorum.
Aslında Adnan abi şöyle, Adnan abi bu araya gireyim.
Orada birisi başına bir iş gelse bu şarlatanlık yüzünden.
Şimdi biz mesela Mescid-i Aksa'da yayın yaparken daha önceden de mesela Mescid-i Aksa'da bu tarz olaylar olan şeyler.
Lütfen buyur.
Yani mesela sürekli namaz kılınırken o gaz bombaları falan atılıyormuş ya. Daha önceden de varmış. Yani ben gitmedim kendim ama oraya giden, orada görev yapan, daha önce gazetecilik yapan arkadaşlarımızın söyledi. Abi bunlar standart günlük rutin şeyler. Bunlar olan şeyler zaten. Yani bunlar yani çok abartılarak işte anlatılması aslında Türk medyasının burada biraz şeyini, etkisini azaltmış oluyor ve İsrail polisinin ve İsrail askerlerin de bu sefer Türk medyasına karşı olan tepkileri daha da fazla artarak bu sefer işimizi yapmamızı konusunda bizi engelliyordu.
Evet. Yoksa bizim de başımıza bomba yağıyor kardeşim. Önüme düştü, arkama düştü, tepeme düştü ama orada yani yere de takla atmanın, ajitasyon yapmanın manası yok.
Mübalağa etmenin bir anlamı yok.
Ben yine söylüyorum, bu bir tiyatroculuktur. Buradan da hazır Türkiye'ye gelmişken söylüyorum. Bizi izleyen Tiyatrocular Derneği bunlara bir tane en iyi oyuncu ödülü versinler. Rica ediyorum, bu işi yapmasınlar. 30 yıllık tecrübeyle söylüyorum. Gitsinler bunlara bir plaket versinler. Çünkü orada gerçekten savaş alanı tiyatro alanı değil. Orada tiyatro yapılmaz. Orada yapacağınız en ufak hata bütün Türk gazeteciliğini etkiler ve etkilendik de. O yüzden bu bizi üzüyor. Maalesef ben yine söyleyeyim bu sözü.
Ülkemizde gazetecilik maalesef şu anda çok çok azaldı.
Tabii biz işini hakkıyla yapanları elbette tenzih ediyoruz ama işi şova dönüştürenler elbette bu sözlerimizin muhatabı.
İster tabii o ayrı. Tabii ama zaten iki kişi böyle iki üç kişi çıkınca bu olay bu hale geliyor.
Ya aslında Adnan abinin şöyle, Adnan abi çok özür dilerim araya giriyorum. Adnan abinin demek istediği şu, yani bu tarz büyük olaylarda nedense savaşın ve orada acı çeken insanların sıkıntıları, dertleri konuşulmuyor da bu tarz şeylerin gündeme gelmesi insan aslında, yani Adnan abi sonuçta bu sene bu işe 30 yılını vermiş bir insan ve bunu çok fazla sahada tecrübesi olan bir insan. Yani savaşta görmüş. Bir sürü savaşlara da gitmiş. Hani bunların olması, oradaki İsrail'in Gazze'yi bombalaması ve Gazze'nin bombalaması geri planda kalması aslında Adnan abinin zoruna gidiyor. Yani işte orada masum insanlar ölürken bazı insanlar burada prim yani iş şova dönüştürmesi Adnan abinin çok zoruna gitti.
İşin şova dönüştürülmüş olması evet üzücü tarafı.
Yani sürekli konuştum tabii ben Adnan abiyle, tabii ister istemez insan içerleniyor.
Ya mesleki üzüntüdür bu. Biz orada ümmetin sesi olmaya gitmişiz. Biz orada ölen annelerin çocukları, yetim kalan çocuklar için sesimizi çıkartmaya çalışmışız. Ama birileri takla atıyor orada.
Hakkınızı teslim edelim. Hakkınızı teslim edelim Adnan abi.
Takla atıyor.
Gerçekten yaptığınız yayınlarla Türk kamuoyunu aydınlattınız yani. Bu bağlamda tekrar tebrik ederim ikinizi de.